Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, aşırı iyi bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Aşırı aşırı iyi büyük bir şey yapıyoruz. Bugün Pet Simulator X tarihindeki bütün kedileri almaya çalışıyoruz. İlk olarak basic'lerden başlayacağız. Part part gelecek. Eğer e, yapabilirsek huge'leri de almaya çalışacağız. Yani indekste bütün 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 kediler olacak arkadaşlar. Birincisini zaten var. Ee, Golden'ları saymıyoruz. Ee, başka kedi. Aha. Burada kedi. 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 Bakalım burada ee, kedi, kedi, kedi. Burada kedi yok. Burada kedi yok. Kedi, kedi, kedi. Şu kedi olarak sayılıyor. Bende var mı? Çünkü o kedi türünden yani bir bakıma. Bakalım. Bende va var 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 tamam var. O zaman o da yok. Ee, şu an burada başka kedi. Dur, şu kedi mi? O kedi mi? Yok, değil değil. değil. Ee, burada iki tane kedi var. Yok. Burada üç, dört tane kedi var. Dört tane kedi var. O kedilerin hepsi var mı bizde? Aa, kediler yok. O kedileri alacağız arkadaşlar. Şimdi hemen şurada. Ha, buradan. Kedilerin hepsini alıyoruz arkadaşlar. Alıyoruz. Ben çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Fantasy World'u hızlı bir şekilde bitirdim yani. Çok kolay bir şekilde bitti. Şimdi Tech World'e geçiyorum. Tech World'de önceden e, bir sürü kedi bulmuşum. Bir sürü. Yani nereden başlıyor? Buradan başlıyor. Yok. Buradan. Tam buradan başlıyor. Şimdi başlıyorum. Arkadaşlar Tech World'u da tamamladık. Şimdi e, yolumuz Axo, Axolotl Ocean değil, Pixel World'de. Çünkü Axolotl Ocean'da Axolotl var. Pixel World. Şimdi e, ben bunu bulmuşum önceden. E, o zaman burada kedi kalmamış. O zaman ben Cat World'e gidiyoruz. Burada aşırı fazla kedi var. Aşırı fazla kedi bulmam lazım arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Bir dakika, ben bunları almamış mıydım ya? Bakıp geliyorum. Oha! Buraya o kedi eklenmiş lan. Oha! O kedi eklenmiş. Veya Error Cat eklenmiş. Veya Error Cat'i oradan aldılar. Hayır. Error Cat oradan alınmış. Error Cat'i oradan almıştı. Neyse arkadaşlar. Cat World'u da yap- yapmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar. Şu an Cat World'u da tamamladım. Ve gideceğimiz yer Doodle World.
Doodle World'de bayağı zordur yani. Doodle World'de bir sürü kedi var diye hatırlıyorum ben. O yüzden Doodle World'de bayağı uğraşacağız. Arkadaşlar videomuz bitti. Ee, evet, basic'ler bu kadardı. Sonraki videomuzda rare, e, rare petleri alacağız. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone ol.